Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 54. sayfa. Bir avuç havanın gösterdikleri mucizat-ı kudretten bu hakikat anlaşılıyor ki her bir zerre Cenab-ı Hakk'ı zatı ile ve sıfatı ile tarif eder ve ispat eder. Bütün kainatı teftiş eden hükemalar ve ulemalar büyük ve geniş delillerle Zat-ı Vacib-ül Vücud'un vücudunu ve vahdetini ispat etmek için bütün kainatı nazara alırlar. Sonra marifetullahı tam elde ediyorlar. Halbuki nasıl güneş çıktığı vakit bir zerrecik cam aynı deniz yüzü gibi güneşi gösteriyor ve o güneşe işaret ediyor. Öyle de bu bir avuç havadaki her bir zerre de mezkür hakikata binaen aynen kainat denizindeki cilve-i tevhidi sıfat ve kemaliyle kendilerinde gösteriyorlar. İşte Kur'an-ı Hakîm'in manevi mucizesinin bir lem'ası olan Risale-i Nur bu hakikati izahatı ile ispat etmesi içindir ki müdakkik bir nurcu huzuru daimiyi kazanmak ve marifetullahı her vakit tahattür etmek için ve huzuru daimi hatırı için la mevcude illahu demeye mecbur olmuyor. Ve yine bir kısım ehli hakikatin daimi huzuru bulmak için la meşhude illahu dedikleri gibi o nurcu böyle demeye muhtaç olmuyor. Belki ve fi külli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid parlak hakikatının kutsi penceresi ona kafi geliyor. Bu kutsi Arabi fıkranın kısacık bir izahı şudur ki, evet, herkesin bu alemde birer alemi var. Birer kainatı var. Adeta zişuurlar adedince birbiri içinde hadsiz kainatlar, alemler var. Herkesin hususi aleminin ve kainatının ve dünyasının direği kendi hayatıdır. Nasıl herkesin elinde bir aynesi bulunsa ve bir büyük saraya mukabil tutsa, herkes bir nevi saraya aynesi içinde sahip olur. Öyle de herkesin hususi bir dünyası var. Bir kısım ehli hakikat bu hususi dünyasını la mevcude illahu diye inkar etmekle terk-i masiva sırrı ile Cenab-ı Hakk'a karşı huzuru daimi ve marifet-i ilahiyeyi bulur.
Ve bir kısım ehli hakikat da yine daimi marifet ve huzuru bulmak için la meşhude illahu deyip kendi hususi dünyasını nisyan hapsine sokar. Fanilik perdesini üstüne çeker. Huzuru bulmakla bütün ömrünü bir nevi ibadet hükmüne getirir. Şimdi bu zamanda Kur'an'ın icaz-ı manevisi ile tezahür eden ve fî külli şeyin lehu ayetun tedullu ala ennehu vahid sırrı ile, yani zerrelerden yıldızlara kadar her şeyde bir pencereyi tevhid var ve doğrudan doğruya zat-ı vahid-i ehadi sıfatıyla bildiren ayetleri, yani delaletleri ve işaretleri var.
Bak işte Risale-i Nur'un yolu bu.
Evet.
Bakın, kainat vüsatında Cenab-ı Allah'ın varlığının delillerini bize ibraz ediyor. Bak şu kitabı kainatın safhayı rengine bakıyor. Bak. Allah'ın yarattığı her şey masnudur. Her şey sanat-ı ilahiyedir. Her şey mucizedir. Her şey mükemmeldir. Her şey kudret-i ilahiyenin harikasıdır. Her şey hikmet-i ilahiyenin mucizesidir. Bak, işte Risale-i Nur, bakın elhamdülillah. Bak, müdakkik bir nur talebesi diyor, la mevcuda illahu demeye muhtaç olmuyor. Niye? Her şeyle hakikate gidiyor. Her şeyde vahdaniyetin delillerini okuyor. Her şeyle Allah'ı buluyor. İşte Risale-i Nur böyle bir caddeyi açmış. Hakikaten İslam tarihinde Üstad gibi kainat kitabını böyle dikkatle, fikretle, hikmetle, yani fiili esmaya medar güzellikleri, aklı ikna, kalbi işbedecek şekilde ifade eden en güzel müdakkik ve muhakkik Hazreti Üstad. İşte Risale-i Nur böyle bir yolda gidiyor bak. Onun için Üstad İmam-ı Tahkik'i anlatırken ne diyor? Her şeyle Allah'ı bulur. Her şeyle Allah'a gider. Hiçbir şey huzuruna mani olmaz. İşte yani Risale-i Nur teknik manada ifade edersek kainat kitabını manay harfiyle bize okutturuyor. Risale-i Nur'daki bütün tevhid delilleri, marifetullah delilleri hep manay harfinin şerh ve izahıdır. Sanattan sanatkara intikal, fiilden faile intikal, eserden müessire intikal.
Sebeplerden sebeplerin yaratan, müsebbi esbab olan Allah'ın kainattaki rububiyetine intikal. İşte bu mana tefekkürün içerisindedir. Tetabbuatın içerisindedir. Risale-i Nur'daki bu iman hakikatlarını inşallah böyle vukufiyet ve rusuhiyet manası içerisinde tezekkür ve tefekkür ettiğimiz zaman, başını kaldırdığı zaman Allah'ın varlığının hadsiz delillerini müşahede eder. Her şeyle Allah'a gider. Her şeyle Allah'ı bilir. Hiçbir şey elhamdülillah huzuruna mani olmaz. Kainat vusatında vahdaniyetin delillerini Üstad ne yapıyor? Bak, nazarımıza sunuyor. Aklı ikna ediyor, kalbi işba ediyor. Bütün latife-i insaniye. Bir nevi yani, hakkal yakine yakın bir ilmel yakin ile vukufiyet ve rusuhiyete çıkartıyor. Ya. İşte bak bu yol. Bu ahir zamanın içerisinde Üstad diyor ya, bir yol var ki velayet-i kamilenin yoludur. Onlar şuhutla bazı nimetlere mazhar olmuşlar. Tabi derece-i imanı bil gayb, derece-i şuhuttan çok daha önde ve ileridedir. Çok daha büyüktür. Hatta şimdi aynel yakın var, bir de hakkal yakın var, bir de ilmel yakın var, değil mi? Şimdi mesela bir adam haca gidecek. Açıyor, hacla ilgili kitapları okuyor. İlmi rüsuyete çıkıyor. Onun hac, Kabe hakkındaki bilgisine ilmel yakın. Sonra geldi efendim, Kabe'nin içerisine, haremin içerisine girdi. Aynel yakın. Baktı ki millet ne yapıyor? Tavaf ediyor. Ya ben de gireyim dedi. Hakkal yakın tavafa girdi. Bu böyle. Ama şu var, bakın, ilmel yakin, yani benim anladığım şöyle bir nükte var, onu da ifade etmek istiyorum. İlmel yakinin bir mertebesi vardır ki aynel yakinden daha kıymetdar, daha hakikattardır. Yani ne demek? Yani şunu demek istiyorum. Mesela şimdi bir adam İstanbul'da tüccar. Amerika'dan bir faks gelse ki arkadaş senin mallarını çok beğendik. Gel atla uçağa bin, Amerika'ya gel. Anlaşma yapalım. Senden her sene 200 ton bu malı alacağız. Sen de baktın güzel ticaret. Karlı atladın, Amerika'ya gittin. Bakın. Kaliforniya'ya gittin. İşte filan otelde rezervasyon yaptırdın. Filan otelde 10 gün kaldın. Anlaşmayı yaptın. Efendim, satacağın malın da şeyini, efendim, avansını da aldın, cebine koydun, geldin. Şimdi bu adamın Almanya hakkındaki şeyi nedir bilgisi? Aynel yakın.
Gittim mi? Gittim. Gördüm mü? Gördüm. Evet. Kalbinde şek şüphe var mı? Yok. Emin ol, ben Amerika'ya gittim. İşte uçak biletim, işte yaptığım anlaşmalar, işte kaldığım otel, işte alıp döndüğüm eşyalar. Şimdi bu adamda şek ve şüphe yok. Amerika hakkında şek ve şüphe kalbine gelmez. İtminan derecesinde gitmiştir, görmüştür, ticaretini yapmış gelmiştir. Ama o tüccara yaklaş ve sor. Amerika'nın ekonomisini, kültürünü, siyasetini, dünya siyasetinde yaptığı alçaklığı, yıkım ve tahribatı sor. Yani fitne fesadı nasıl eviriyor, çeviriyor. Amerika hakkında konuş. Bak, adam Amerika'ya gitti ama Amerika hakkında uzman değil, konuşamaz. Bakın. Şimdi bir genci düşün. Liseyi bitirdi. Üniversitede Fen Edebiyat Fakültesine girdi. Oradan da coğrafya bölümüne kayıt yaptı. Coğrafya bölümünde de ülkeler coğrafyası bölümünü seçti. Sonra Amerika üzerinde uzmanlaştı. Master yaptı, doktora yaptı, doçent oldu. Amerika üzerinde 150 tane eser yazdı. Bakın şimdi bu adam hiç Amerika'ya gitmese bile Amerika sahasında uzman. Amerika hakkında bilgi soranlar, araştırma yapanlar gelip onun kapısını çalmaya mecbur ve mükelleftir. İşte Risale-i Nur'un tarzı bu ikinci yol. Üstad diyor ya, hakkal yakine yakın bir ilmel yakın ile hakikati Kur'aniye'de ne yapıyor? Önümüzü açıyor yani. Demek Risale-i Nur'un envar, esrar ve hakikatlarına vukufiyeti kesbeden bir nur talebesi marifetullah'ta küheylan oluyor. İlmi tevhid-i Mevla'da vukufiyet ve rüsuyete çıkıyor. Müşkülleri hal ediyor. İşte ustadın daha gençlik döneminde her suala, değil mi? Şekerci Hanı'ndaki şey gibi, mazhariyeti gibi burada her suale cevap verilir. Sual sormaz manasındaki mazhariyettir yani. Risale-i Nur hakkal yakine yakın bir ilmel yakinle sırrı vahyin feyziyle marifetullah'ın delillerini ya mantıkla, muhakemeyle, delil ve hüccetle ne yapıyor? Elhamdülillah aklı ikna ediyor, kalbi de işba ediyor. Cenab-ı Hak istifademizi küllüleştirsin.
Amin.
Bu daha rasih ve daha sağlam, hakikat noktasında daha kıymetdardır. Evet.
Devam edelim mi abi? Başka bir konuya geçelim.
Kafi bence.
He?
Kafi.
Kafi.
Yeter bu.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum.